Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar foto kapanlara bakmaya geldik. Kontrolünü yapıp gideceğiz ve arkadaşlar şurada şunu da söyleyeceğim. Bana foto kapandan markasını falan sormuşsunuz. Ee, ben fazla foto kapandan anlamam ama foto kapanları bir abiden aldım Eski, Eskişehir'den. Bunun linkini e, açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Ee, Türkiye Yaban Hayatı abimizin de YouTube kanalı var. Gerçekten çok güzel e, içerikler çekiyor. Çok güzel yaban hayatını çekiyor abimiz. Yani oradan e, Emir abimize e, ulaşabilirsiniz. Hatta linkini e, koyabilirsem başlığa koyacağım arkadaşlar. E, koyamazsam e, yorumlar kısmına e, linkini bırakacağım. Yorumlar kısmından Emir abimize ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım bakalım ne kadar görüntü var. yüz otuz yedi tane görüntü var. Çok görüntü var ya. Püh. Arkadaşlar aşırı görüntü var ya. Vallahi billahi şu görüntülere bakın. Arkadaşlar tekrardan foto kapanımızı kurduk. Ee, ay Allah, çanta <laughs> ses yapınca korktum ya. Tekrardan foto kapanımızı kurduk ve arkadaşlar bana e, foto kapan şeyleri falan sormuşsunuz. E, nasıl söyleyeyim size? Markası falan sormuşsunuz. Ben foto kapan markalarından anlamam. Ben foto kapanları ikinci el olarak Emir abimden aldım. Emir Özay. Dileyen Instagram'dan ya da Face'den ulaşabilir. Instagram hesabı e, Türkiye Yaban Hayatı sanırsam. Facebook hesabı da öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Emir abinin linkini e, açıklama kısmına bırakacağım ya da e, koyabilirsem başlığa koyacağım arkadaşlar. Oradan e, Emir abimizi de Türkiye Yaban Hayatı'nda takip edebilirsiniz. Emir abimiz gerçekten çok güzel yaban hayatı çekiyor. Yani çok güzel içerikleri var. Yani Emir abimizin de kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel görüntüleri var. İleri doğru Emir abiyle de güzel ee, bir şeyler düşünüyoruz. İnşallah güzel görüntüler de Emir abiyle alacağız. Emir abi gelebilirse yanıma gelecek. Emir abinin ekipmanları çok. Yani Emir abinin avantajı buradan dolayı çok. Emir abinin avantajları çok. Ama bizim bu kadar bir avantajımız yok.
Ee, yani arkadaşlar Emir abinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Yani güzel içerikler paylaşıyor Emir abimiz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şöyle yaylaya karşı, şöyle manzaraya karşı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bilecik'ten herkese selamlar. Lan siz burada olay mı bekliyorsunuz? Vay namussuzlar vay. Serem de oraya gelmediler. Meğersem burada olay bekliyorlarmıştı. Vay keratalar vay. Sonunda tarlaya indik. Değerli dostlar, maşallahlarınızı eksik etmeyin. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum.
Dostlar, bugün de böyle video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İnşallah videoları beğenmişsinizdir. Şimdiden yap- yapacağınız yorumlar için teşekkürler. İyi seyirler.